Herkese merhaba, bu videomuzda FatGPT panelinize sitenizi bağladıktan sonra yeni bir kategori girdiğinizde kategoriyi FatGPT panelinizden nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğiz. WordPress üzerinden yeni bir kategori açıyoruz. Kategori ekleme işlemini site ekleme işleminden sonra yaptığımız için makalemizi yayınlarken yeni eklediğiniz kategori burada gözükmeyecektir. Bu yüzden kategori güncelleme işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi işleme geçelim. Siteler bölümüne giriyoruz. Sonrasında daha önce bağlantısını yaptığınız, yeni bir kategori girdiğiniz sitenizin yanındaki kategoriler sütunundaki güncelle butonuna basıyoruz. Artık yeni eklediğiniz kategoriye makalenizi yayınlayabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm yeniliklerden önce sizin haberiniz olsun.